Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere olgunlaşmış avakadoyla bir tarifimiz var. Çok leziz olacak. İlk başta şöyle avokadoyu kaşıkla alıyoruz. Sonra bunun içine döküyoruz. Bir dakika. Birazcık daha koyayım. Ha. Ha. Mesela ben bu kadar istedim. İlk başta bunu birazcık daha eziyoruz. Ha, ezdik mi? Şimdi limon, birazcık limon. Sonra şu kaşığı birazcık sıyırayım ve şeker koyacağız. Ne kadar isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Benim için bu ideal. Sonra bunu böyle karıştırıyoruz. Ha, bu böyle oldu. Böyle bir şey olacak. Şimdi de tadına bakayım ben. Çok güzel. Size de öneririm. Bu videomuz bu kadardı. Avokadoyla daha da fazla tarifler var. Onları da bir dahaki videolarımızda gösteririz. Görüşmek üzere. Bay bay.